Bir an durmanı istiyorum. Çünkü birazdan duyacakların sıradan motivasyon cümleleri değil. Duyacakların, zihnini yeniden programlayacak kadar güçlü gerçekler. Her sabah aynı bahanelerle, aynı endişelerle uyanan insanlar var. Hepsi istisnasız bir şekilde değişim istiyor. Ama hiçbir şey yapmıyorlar. Bu videodan sonra sen öyle olmayacaksın. Şimdi senden bir şey yapmanı rica ediyorum. Yorumlara şunu yazabilirsin. Bugün kaderimi ben seçiyorum. Bunu boş bir şey değil, kendine vermiş olduğun bir söz gibi düşünmeni istiyorum. Kendine verdiğin bir taahhüt. Bilinçaltına kazımalısın. Çünkü bu söz, hayatının kontrolünü yeniden ele almanı sağlayacak. Hazırsan başlıyoruz. Kendi başına yaşamayı öğrenmelisin. Çünkü kendi başına yaşamayı öğrenirsen, her şeyle yaşamayı öğrenirsin. Eğer kendi değerini başkalarının onayına bağlarsan, her zaman kırılgan olacaksın. Yalnız kalmamak için ilişkilere tutunmaktan vazgeç. Bu seni bağımlı yapar. Yalnız kalmak aslında bir tehdit değildir. Yalnız ve sessiz kaldığında gerçek gücü keşfedebilirsin. Kendinle baş başa kalabilmek, dış dünyadan onay aramadan yaşayabilmek en güçlü becerilerden biridir. Çünkü hayat sürekli değişir. Bugün senin yanında olanlar yarın olmayabilir. Eğer huzurun başkalarına bağlıysa, o huzur da onlar gibi geçici olacaktır. Kendine şunu sor. Beni ne huzurlu hissettiriyor? Enerjimi korumak için hangi sınırları koymalıyım? Bu sorulara cevap verebilirsen bağımsızlığın başlar. Ve o an yalnızlıktan kaçmazsın. Zamanını kiminle paylaşacağını özgürce sen seçersin. Eğer bunu başarabilirsen, işte o zaman duygusal bağımsızlık senin en büyük servetin olur. Geçmişi düşünmeyi bırak. Geleceği ise dert etme. Ne kadar acı çekersen çek, geçmişi değiştiremezsin. Ne kadar düşünürsen düşün, yarını da bugünden yazamazsın. İnsan zihni sürekli geçmişi kurcalar. Ya öyle olsaydı diye dönüp durur. Ama olan olmuştur artık. Geçmiş şekil değiştiremez. Sonra bir anda geleceğin hayaletleri gelir. Henüz daha yaşamadığın şeyler için kaygılanmaya başlarsın. Sanki bütün ihtimalleri düşünürsen, kontrolün sende olacağını sanırsın. Ama tek yaptığın şey bugünü çalmak olur. Gerçek şu. Sadece şimdi senin kontrolünde. Geçmiş senin öğretmenin, gelecek senin potansiyelin. Ama tek yaşayabileceğin an bugündür.
Stoacılar şöyle der. Elimizde yalnızca şimdiki an vardır. Dinlerken gerçekten dinle. Yürürken gerçekten yürü. Bir işe odaklanırken tüm dikkatini o işe yönelt. Eğer zihnin kayarsa nazikçe geri çağır. Kaybedebileceğin en değerli şey zamandır. Ve sen, şimdiyi sahiplenmeyi öğrenmediğin her an onu kaybedersin. Başkalarının duygularını kendine yükleme. Senin huzurun, başkalarının duygularından daha değerlidir. Bunu unutma. Bazı insanlar sürekli başkalarının sıkıntılarını taşır. Başkalarının yüklerini omuzlamaktan yorulmazlar. Ama sonra dönüp baktıklarında kendi hayatlarını değil, başkalarının hayatlarını yaşamış olurlar. Şunu unutmamanı istiyorum. Destek olmak başka bir şeydir. Yük taşımak bambaşka. Birinin yanında olmak çok farklıdır. Ama onun duygularını sırtlanmak seni tüketir. Eğer sürekli evet diyorsan, sınırların kaybolur. Enerjin tükenir ve onlara bağımlı bir şekilde yaşamaya mahkum olursun. İnsanlara şunu demeyi öğrenmelisin. Yanındayım ama duyguların senin sorumluluğunda. Bu bencillik değil, saygıdır. Sınır koymak hem seni hem de karşındakini özgürleştirir. Belirsiz yorgunluklar, sebepsiz mod düşmeleri. Bunlar zihninin başkalarının sorunlarına takılı kaldığının işaretidir. İşte o anda geri çekilmeyi bilmelisin. Başkalarının çantasını sırtından indirebilirsen adımların hafifler. Ve sen artık kendi yoluna odaklanabilirsin. Başarının gelişi. Başarı dediğimiz şey ne tesadüf ne de şans işidir. Her kazanan kişinin arkasında görünmeyen büyük bir emek vardır. Gerçek hayatta kestirme yoktur, bunu unutma. Hedef, disiplinli çabanın ürünüdür. İstekli olduğunda çalışmak kolaydır. Asıl mesele, hevesin kaçtığı günlerde bile devam edebilmektir. Çünkü heves dalgalanabilir ama disiplin rotayı korur. Eğer başarıyı istiyorsan, yapman gereken tek şey, her gün seçtiğin küçük hedefleri yerine getirmektir. Çiftçileri düşün. Ektiklerini aynı gün hasat etmezler. Zaten bunu beklemezler de. Sabır ve görünmeyen büyük bir emek gerekir. Hayat dediğimiz şey de aynen böyledir. Küçük başarılarını kutla, çünkü yürüdüğün yolun her adımı hedefinin bir parçasıdır. Ve şunu unutma. Gerçek güç, ödül görünmediğinde bile çalışmaya devam edebilmekte saklıdır.
Kendi planını yapmazsan, başkasının planlarında kaybolursun. Kendi hayatında başrol oynamak istiyorsan, hayatına yön vermelisin. Bunu yapamazsan, başkalarının hayatında sadece figüran olursun. Sana güzel, süslü gelen yollar seni kandırabilir. Güvenli limanlar hoşuna gidebilir. Ama sonunda başkasının amacına hizmet edersin. Kendine şunu sor. Ben nasıl biri olmak istiyorum? Hangi alışkanlıklarla yaşamak istiyorum? Cevapların seni yönlendirsin. Bir defter aç, plan yapmaya başla. Hedeflerin netleştiği zaman kararların daha kolay olacaktır. Sana uygun olmayan teklifleri gönül rahatlığıyla reddedebilirsin. Çünkü artık kendi yönünü kendin seçmişsindir. Hayatını planlayabilen kişiler, günün sonunda kendi hikayesini yazanlardır. Kontrol edemediğin şeylere enerjini harcama. Bazı şeyler senin elindedir. Bazıları ise değildir. Bunu kabul etmen gerekiyor. Ne kadar istersen iste, bazı şeyleri değiştiremezsin. Ama olaylara bakış açını değiştirebilirsin. Sürekli kontrol edemediğin şeylere enerjini harcarsan, önüne çıkan fırsatları kaçırırsın. Akıntının yönünü değiştirmeye çalışmak yerine kürek çekmeyi öğren. Kendine bir liste yap. Endişelerini ikiye ayır. Kontrol edebildiklerini bir tarafa, edemediklerini diğer tarafa yaz. İkinci gruba hiçbir enerjini harcama. Orada oluşan boşluk sana güç kazandıracaktır. İşte gerçek özgürlük budur. Kontrol alanını bilmek ve enerjini doğru yere yönlendirmeyi öğrendiğinde hayatın karmaşası bile seni yoramaz. Sevgi ölçülemez. Eğer sevgi karşılık şartlarına bağlanırsa özünü kaybeder. Herkes kendi kapasitesine göre, kendi anlayışına göre sever. Karşındaki kişiyi değiştirmeye çalışmak sadece seni yorar. Çünkü gerçek sevgi karşılıksızdır. Birine küçük bir iyilik yap. Güzel bir söz söyle. Ama sakın karşılık bekleme. İşte o zaman sevgi saf kalır. Eğer bir ilişki sürekli tek taraflı bir çaba gerektiriyorsa, orada olup olmamayı seçen kişi sen olmalısın. Çünkü sağlıklı bir ilişki, iki tarafın emeğiyle ve isteğiyle var olur. Kendi saygını inşa edebilirsen, başkalarının eksiklikleri seni yıkamaz. Sevgi, özgür iradeden doğar. Ve işte o zaman ilişkilerde baskı yerine huzur hakim olur.
Küçük adımlarını kutla. Çünkü sadece büyük hedefe ulaştığında kutlama yaparsan, o hedefe giden yolculuğun keyfini yaşayamazsın. Oysa attığın her adım, kazandığın bir zaferdir. Bugün kendine şunu sor. Hedefime yaklaşmamı sağlayacak ne yaptım? Cevabın küçük de olsa bunu kutla. Bir kahve molası ver, kısa bir yürüyüş yap, sevdiğin bir şarkıyı dinle. Kendini ödülle ödüllendir. Motivasyon dediğimiz şey sadece büyük dönüm noktalarında değil. Günlük başarılarını fark ettiğinde de seni bırakmaz. Ve şunu asla unutma. Yolculuğun kendisi de ödülün bir parçasıdır. Dürüstlük paha biçilemezdir. Dürüst olmak cesaret ister. Çünkü bazen kendi çıkarına bile ters düşer. Ama sen yine de gerçeği savunabilirsen, bu senin güçlü bir karaktere sahip olduğunun göstergesidir. Dürüstlük nadir bulunur, o yüzden kıymetlidir. Yalansa sadece geçici bir ferahlık sağlar. Ama uzun vadede hem söyleyeni hem de dinleyeni yıpratır. Samimiyet, güvenin temelidir. Çevrende dürüst insanlar bulundur. Onlar zor zamanlarında pusulan olsun. Kendi hayatında da dürüstlükten asla şaşma. Hatalarını kabul et, bahaneler üretme ve en önemlisi aynaya baktığında kendine dürüst ol. Çünkü bu, insana verilen en büyük huzurdur. Sevdiğin işi yap. Eğer sevdiğin işi yaparsan, hayatında büyük bir avantaja sahipsin. Çoğu insan gününü türlü zorluklarla geçirir. Oysa sevgiyle yapılan iş, yorgunluğu hafifletir. Önüne çıkan engelleri daha katlanabilir hale getirir. Tutkuların sadece hobi olarak kalmasın. Onlara yatırım yap, onları geliştir ve diğer insanlarla paylaş. Çünkü tutkuyla ve sevgiyle yapılan her iş, hayat kalitesini kalıcı olarak yükseltir. Geçmişi unutma. Geçmişe bakmanın tek anlamlı bir amacı vardır. Ne kadar yol aldığını görmek. Yaşadığın zorlukları, çektiğin acıları hatırlamanı sağlar. Onlar senin dönüm noktaların olur. Geçmiş, derslerle dolu bir arşiv gibidir. Eğer onu doğru okursan, bugün aldığın kararlarını güçlendirebilirsin. O yüzden ara sıra dön ve hatırla. Neleri aştığını, hangi engelleri geçtiğini düşün. Geçmişi hatırlamak özgüvenini artıracaktır. Çünkü ilerlediğini bilmek, motivasyonunu diri tutar.
Her şey değişmeye mahkumdur. Hiçbir şey kalıcı değildir. İnsanlar, koşullar, fırsatlar, hepsi zamanı geldiğinde değişir. Bu değişime direnmek yerine uyum sağlamayı öğrenmelisin. Çünkü değişim kaçınılmazdır. Bırakmayı öğrenmelisin. Görevini tamamlayanların gitmesine izin vermelisin. Zihnin değişimi kabul ederse acıların daha hafif olur, daha katlanabilir bir hal alır ve sen bugünü daha derin yaşayabilirsin. En büyük pişmanlık denememektir. Olabilirdi düşüncesi insanın içinde yıllarca kalır. Ama deneyip başarısız olmak bile seni iyileştirir. Hiç denememek ise kapanmayan bir boşluk yaratır. Şartların mükemmel olmasını beklemek yanlıştır. O şartlar hiçbir zaman tam olarak yerine gelmez. Küçük de olsa bir adım atmalısın. Risk varsa kazanç da vardır. Unutma. Cesaret, korkunun yokluğu değil, korkuya rağmen atılan adımdır. Hayatına boş sayfalar değil, dolu sayfalar bırak. Çünkü denemek, pişmanlıktan her zaman iyidir. Dik dur. Duruşun kelimelerinden önce konuşur. Omuzların çökmüşse, bakışların yere eğilmişse, farkında olmadan güçsüz görünürsün. Ama başın dik, omuzların sağlamsa, bu saygının ve kararlılığın göstergesidir. Beden dili, zihnini de şekillendirir. Her gün küçük pratiklerle bu duruşu kazanabilirsin. Unutma, dik duruş sadece fiziksel değil, aynı zamanda zihinsel bir tavırdır. Ve bu tavır kelimelerden çok daha güçlü konuşur. Fırsatlar hayallerinde saklıdır. Her hayalin içinde bir tohum vardır. Onu sulamazsan toprağın altında kaybolur gider. Ama üzerine gidersen hayatını değiştirebilirsin. Hayaller net yol haritaları değildir. Adım attıkça yavaş yavaş yol belirir. Yolun sadece belli bir kısmı aydınlıktır. Eğer ilerlemezsen seni ileride neyin beklediğini asla bilemezsin. Hayallerinin peşinden gidebilmek cesaret ister. Sabır ve yaratıcılık ister. Engeller bazen dost kılığında gelir. Ama onları aştığında ödül seni bekler. Unutma. Hayalin sadece hedefin değil, yolculuğunun da rehberidir. O yüzden fırsatların kapını çalmasını bekleme. O kapıyı sen aç. Fırsatlar sana gelsin.